Merkez ve çevresindeki köylerde etkili olan yangına ekiplerin karadan müdahalesi sürüyor. Arazinin sart ve ulaşımı güç olması nedeniyle bazı bölgelere ulaşmakta zorluk yaşanıyor. Müzik Yangının tamamen kontrol altına alınması için çalışmalar aralıksız olarak devam ederken ekipler özellikle duman çıkan alanlara yoğunlaştı. Havanın rüzgarlı olması ise çalışmaları zaman zaman zorlaştırıyor. <laughs>